Arkadaşlar merhaba, ben Muammer Öztürk. Demirören Medya ve Teknoloji Lisesi'nde fizik öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayınlanmış olan 9. sınıf 1. dönem 1. ortak sınavlar için örnek senaryolardan 2 nolu senaryoyu bugün birlikte çözümleyeceğiz. Dilerseniz birinci soruyla başlayalım. Şimdi ilk soruya baktığımızda, ilk soruda fiziğin alt dallarından termodinamiğin uğraş alanını açıklayın şeklinde bir soruyla karşılaşıyoruz. Burada benim size tavsiyem şu olacak. Biliyorsunuz fiziğin 8 tane alt alanından bahsediliyor. Bu alt alanlardan termodinamik kısmına baktığımızda, yani termodinamik alt alanına baktığımızda burada anahtar kelime olarak ısı ve sıcaklık kavramlarını aklımıza tutalım. Isı ve sıcaklıkla ilgili aklınıza gelebilecek olan her şeyi termodinamiğin uğraş alanı olarak ifade edebilirsiniz. Mesela sıcaklığın işte öz kütleyle basınçla olan ilişkisi veya rüzgar ve yağış şekilleri gibi doğa olaylarının oluşumu, ısıtma soğutma sistemleri, yalıtım malzemeleri, bu gibi başlıkları termodinamiğin uğraş alanına dahil edebilirsiniz. İki nolu soruya geçelim. İki nolu soruya baktığımızda temel büyüklükleri yazınız şeklinde bir soruyla karşılaşıyoruz. Burada da şöyle bir kodlama yapalım. Yani kolay bir şekilde aklımızda kalsın diye. Şimdi biz temel büyüklükler dediğimiz zaman temel büyüklükleri şu şekilde ifade ediyoruz. Yalnızca kendi başına açıklanabilen, ifade edilebilen büyüklüklere temel büyüklükler diyoruz. Bunu da kodlarken kısa muz şeklinde kodlarsanız akılda kalması kolay olur. K burada kütleyi temsil ediyor. I dediğimiz şey ışık şiddeti. S sıcaklık. A akım şiddeti. M madde miktarı. U uzunluk. Z ise zaman. Benim size tavsiyem sadece temel büyüklüklerin isimlerini bilmek değil, bunun yanı sıra SI birim sistemindeki karşılıklarını da muhakkak bilin. SI birim sistemindeki karşılıklarına bakarsak, kütle dediğimiz birimin, ifadenin SI'deki karşılığı kilogram, ışık şiddeti dediğimiz kandela, sıcaklık Kelvin, akım şiddeti amper, madde miktarı mol, uzunluk metre, zaman ise saniye olarak SI birim sisteminde karşımıza çıkıyor. Bunların da muhakkak öğrenci tarafından bilinmesi, hatırlanması gerekiyor. 3 nolu soruyla devam ediyorum. Burada ise maddelerin kendi ağırlıklarına karşı olan dayanıklılığının nasıl değiştiğiyle ilgili bir soru karşımıza çıkıyor. Bir küpten bahsedilmiş. Küpün boyutları iki katına çıkarılırsa küpün kendi ağırlığına karşı dayanıklılığı nasıl değişir şeklinde bir ifadeyle karşılaşıyoruz. Burada öncelikle şunu hatırlayalım. Maddenin kendi ağırlığına karşı dayanıklılığı dediğimiz zaman dayanıklılığın biz kesit alan bölü hacim ile orantılı bir büyüklük olduğundan bahsediyoruz. Başlangıçta ayrıkların uzunluğu A olan, sonrasında iki katına çıktığında 2A olacak şekilde iki tane küp olduğunu düşünelim. Şimdi burada hatırlayın, küpün hacmini hesaplarken A küp, kesit alanına bakarken de kesit alanı dediğimiz kısım şurası A kare şeklinde olduğunu daha önce öğrenmiştiniz. O zaman bir nolu küpün dayanıklılığını yazdığımızda kesit alan yani A kare bölü hacim A küp. 2 nolu küpün dayanıklılığına baktığımızda 2A'nın karesi, önce kesit alanını yazdım, bölü 2A'nın kübü şeklinde hacminden bahsedebiliriz. Dayanıklılığı hesapladığımızda da arkadaşlar burada karşımıza 1 bölü 2A, diğer tarafta ise 1 bölü A şeklinde değerler gelecek. Buradan şunu görüyoruz. Dayanıklılık 1, 1 bölü A gibi bir değere sahipken dayanıklılık 2, 1 bölü 2A. Yani yarıya düşmüş bir şekilde karşımıza çıkıyor. O zaman burada şunu söyleyebiliriz. Dayanıklılık 1, 2 tane dayanıklılık 2'ye karşılık gelir. Bu durumda da dayanıklılık için yarıya iner ifadesini kullanabiliriz. Ama aslında düzgün cisimler için, düzgün cisimlerden kastım, burada bir kısa yoldan bahsedeceğim size. Küp, dikdörtgen prizma veya silindir için biz kendi ağırlığına karşı dayanıklılığını konuşurken şöyle bir şey yapabiliyoruz. Dayanıklılık yükseklik ile ters orantılıdır diyoruz. Dolayısıyla dayanıklılık yükseklik ile ters orantılıysa bir nolu durumda dayanıklılığı 1 bölü A, 2 nolu durumda dayanıklılığı direkt 1 bölü 2A olarak yazabilirim. Niye? Çünkü ilk durumda A kadar yüksekliğim varken ikinci durumda 2A kadar bir yüksekliğe sahip olmuş oluyor burada verilen ifade. Sıradaki soruyla devam ediyorum. Şimdi 4 nolu soruya baktığımızda yine bir sözel soru karşımıza çıkıyor. Bize kılcallık olayına günlük hayattan iki örnek verilmiş şeklinde bir ifade kullanılmış. Burada öncelikle şunu söyleyebiliriz. Ağaç gibi yüksek yapılı bitkiler topraktan aldıkları suyu içerisinde bulunan kılcal borular sayesinde en uçtaki yaprağı veya gövdesinin en üst noktasına kadar taşıyabiliyorlar. Bu durum kılcallık olayına örnek olarak verilebilir. Veya yağmurlu bir havada sokakta yürürken pantolonunuzun paçaları suya değdiğinde dizinize kadar hiçbir yerde suyun içerisine girmemiş olmanıza rağmen Pantolonunuzun paçalarından, pantolonun içerisinde bulunan kumaş yapısındaki kılcal borular sayesinde yükselen su sizi dizinize kadar ıslatabilir. Bu iki örneği kılcallık olayı için kullanabiliriz. Sonraki soruya geçtiğimizde sayısal içerikli bir soru kullanılmış. 0,5 ton kaç kilograma karşılık gelir şeklinde bir soruyla karşılaşıyoruz. Burada öncelikle şunu hatırlayalım. Ton dediğimiz kavram, yani kütleden bahsediyoruz burada. Kütle birimlerinden bahsediyoruz. Bir tonun karşılığının 1000 kilogram olduğunu hatırlıyoruz. Bize 0,5 ton kaç kilogram eder şeklinde bir ifade kullanılmış. Yani 0,5 tonun kaç kilograma karşılık geldiği soruluyor. Dolayısıyla biz burada ifadeyi, yani ton ifadesini kilograma çevirirken, dönüştürürken 1000 ile çarpmamız gerekiyor. O zaman burada 0,5'i 1000 değeriyle çarpıyoruz ve karşımıza 500 kilogram cevabı çıkmış oluyor. 0,5 ton kaç kilogram eder şeklinde soruyla karşılaştık ve bunun da 500 kilograma karşılık geldiğini söyledik. Bir sonraki soruya bakıyoruz. 6. soru. Burada da bir dikdörtgenler prizmasından bahsediliyor. Ayrıtlar verilmiş 3 santim, 5 santim ve 7 santim olacak şekilde bize hacminin kaç mililitreye karşılık geldiğini soruyor. Öncelikle soruya geçmeden önce şunu hatırlatalım size. Şimdi hacim anlamında birimlerden bahsederken SI'deki karşılığını biliyorsunuz metreküp olarak kullanıyoruz. Metreküp, desimetreküp, santimetreküp ve milimetreküp. Şimdi arkadaşlar bunların arasında geçiş yaparken her bir basamak için mesela metreküpten desimetreküpe, desimetreküpten santimetreküpe, santimetreküpten milimetreküpe geçiş yaparken her bir basamak için ifadeyi 10 üzeri 3 ile genişletiyoruz. Tersi bir şekilde milimetre küpten santimetre küpe veya santimetre küpten desimetre küpe veya desimetre küpten metre küpe geçiş yaparken de her bir basamak için ifadeyi 10 üzeri eksi 3 ile çarpmamız gerekiyor. Diğer taraftan litre bazlı konuşuyorsak, yani litre, desilitre, santilitre ve mililitre gibi ifadelerden bahsediyorsak, burada da basamaklar arasında geçiş yaparken litreden desilitreye, santilitreye ve mililitreye şeklinde ilerlerken her bir basamak için 10 üzeri 1 ile genişletme işlemini, tersi bir şekilde mililitreden yola çıkıp santilitre, desilitre ve litre şeklinde ilerlediğimizde burada da her bir adım için 10 üzeri eksi 1 ile ifadeyi çarpmamız gerekiyor. Bize burada sorduğu ifadeye geri dönelim. Bir dikdörtgen prizmadan bahsediliyor. Bir dikdörtgen prizma çiziyoruz. Ayrıtlarımız ne kadarmış? 7 santim, 3 santim ve 5 santim uzunluğunda 3 tane ayrıttan bahsedilmiş. Öncelikle dikdörtgen prizmasının hacmini hesaplarken ne yapıyorduk? Ayrıtların uzunluğunu A, B, C dersem her birini birbiriyle çarpmam gerekiyor. Ve burada hesaplamayı yaptığımda 7 çarpı 3 çarpı 5 yani toplamda 105 santimetre küplük bir hacme sahip olduğunu görüyoruz. Burada bahsedilen dikdörtgenler prizması. Ama bize santimetre küp cinsinden sorulmamış. Bizden mililitre cinsinden karşılığı bulmamızı istiyor. Buradan da az önce yazmış olduğumuz tabloya geri döndüğümüzde buradan yardım alacağız. Şimdi arkadaşlar, desimetre küp dediğimiz ifade, yani bir desimetre küpün karşılığı 1 litredir. Desimetre küpten bir adım aşağıya gittiğimizde, yani santimetre küpe gittiğimizde 1 santimetre küp aslında 10 üzeri 3'te bir genişleme yapmış oluyoruz. Bu da 1000 katsayısına denk geliyor. O zaman ben litreden binlik bir katsayı bulabilmem için mililitreye yol almam gerekiyor. Yani burada şunu söylüyorum. 1 santimetre küpün karşılığı 1 mililitredir. O zaman bulduğumuz sonuca geri dönersek 105 santimetre küp mililitre cinsinden 105 mililitreye karşılık gelecektir arkadaşlar. Burada 3, 5, 7 santim uzunluğa sahip olan ayrıtlardan bahsedildi. Bir dikdörtgenler prizmasından bahsedildi. Hacminin kaç mililitre olduğu bize soruldu. İşlemleri de göstermemiz istendi. Karşılığının 105 mililitre olduğunu belirlemiş olduk. Son soru, 7. soruya bakıyoruz. Burada da öz kütle hesaplamayla ilgili bir soru sorulmuş. Öncelikle öz kütlenin ne olduğunu hatırlayalım. Biz öz kütleyi tanımlarken maddenin birim hacimdeki kütlesi şeklinde ifade ediyoruz. Buradan da öz kütle için formülümüzü bir hatırlayalım. Diyoruz ki öz kütle dediğimiz değer kütle bölü hacim şeklinde ifade ediliyor. Eğer ki bunu sembolik olarak göstereceksek öz kütle yani density D sembolüyle, kütle mass yani M sembolüyle, hacim volume yani V sembolüyle ifade ediliyor. Buradan da SI'deki karşılığına baktığımızda kütlenin biriminin kilogram, hacim biriminde metreküp olduğunu biliyoruz ve SI'deki karşılığının kilogram bölü metreküp olduğunu da hatırlatmış olalım. Fakat SI'deki karşılığı kilogram bölü metreküp olmasına rağmen biz kütle için gram, hacim için santimetreküp ifadelerini kullanabiliyoruz. Yani birim olarak öz kütleye baktığımızda gram bölü santimetreküp ifadesini kullanabiliriz. O zaman burada soruya geri dönersek, yani sayısal değerler üzerinden işlem yaparsak D eşittir M bölü V ifadesinde M gördüğümüz yere bize kütle değeri 500 olarak verilmiş. Buraya 500 yazıyoruz. Hacim değeri olarak da 200 cm küp kullanılmış. O zaman buraya da 200 değerini yazıyoruz. Ve işlemi tamamladığımızda D'nin 5 bölü 2 yani 2,5 gram bölü santimetre küp değerine sahip olduğunu gözlemlemiş oluyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. 7. soruyla örnek 2 nolu senaryoyu tamamlamış olduk. Bir sonraki senaryoda görüşmek üzere.